Kadını erkeği her hakta eşit modern Türk sosyetesi bu son yılların eseridir.
Kadınlar içtimai hayatta erkeklerle birlikte yürümelidir.
Yalnızca kendi hakları için değil, toplumun her kesimi için adalet arayan, zorluklar karşısında geri çekilmek yerine daha gür bir şekilde söz alan, yol açan, yol gösteren kadınların sesi.
Kadınlarımız için asıl mücadele alanı, asıl zafer kazanılması gereken alan cehalete karşı savaştır.
Adalet arayışının en zorlu yollarında doğruluktan sapmadan yürüyen kadınların sarsılmaz kararlılığı.
Kadın meselesinde de cesur olalım. Doğruyu olduğu gibi görelim. Kadının doğal hakları vardır.
Hayatları iyileştiren, gerçeği ortaya çıkaran, toplumları ileri taşıyan çalışmalarıyla her alanda iz bırakan kadınların sarsılmaz kararlılığı.
Milletimiz güçlü bir millet olmaya azmetmiştir. Bu azmin gerçekleşmesi için kadınlarımızın her alanda yükselmesini zaruri görüyoruz.
Sahnede oyunculuğu ve yönetmenliğiyle hikayeler anlatan kadınların nefesi.
Kadınlarını geri bırakan toplumlar geride kalmaya mahkumdur.
Zorlu antrenmanlardan büyük sahnelere uzanan yolculuklarında mücadeleleriyle genç nesillere umut ve cesaret aşılayan, başarılarıyla tarihe imza atan sporcuların durmak bilmeyen gücü.
Kadınlarımız toplumun yapısında çok önemli bir yere sahiptir. Onların gelişimi milletin gelişimidir.
Rayları aşındıran makinistlerin, gökyüzünü yurt edinen pilotların özgürlüğü.
Kadının en büyük görevi analıktır. Fakat kadın yalnız anne değil, kadın yurttaş ve insandır.